Bırak bırak bırak. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu şekilde de bu kartonu yapmaya çalışacağız. Bakın şu kartonu. Bu kartonu yapmaya çalışacağız. Bakalım inşallah yapabiliriz. Şimdi ben kapatıyorum. Sonra bu kartonu size bugünkü hali bakın şu. Bugünkü hali böyle.
Sağ.
Normal. Karton. Yırttıktan şey biz biraz yaptık.
Kapat.
Neyse. <laughs> Şimdi biz bu kapatacağız. Sonra biz bunu hepsini bitirdikten sonra size göstereceğiz. O zaman görüşürüz.
Tidak.
Hepinize merhaba arkadaşlar tekrardan. Şimdi ne yapıyoruz? Yani bir saatlik falan aldı. Biz bunu 35 falan izleyeceksiniz. Ama yaklaşık bir saatte şey yapıyoruz. Göstereyim. Sonra bu. Sonra bu. Sonra bak işte bakın. Böyle. Mesela video atacağım. Bu video olacak. <laughs> Yani size söyleyeyim. Yani bak çok kısa oldu ama yani çünkü arkadaşlar gösteremedik, kamerayı ayarlayamadık. Kamerayı ayarlasaydık çok güzel bir tane bir şey olacaktı ama yapamadık yani. Arkadaşlar bu tarz manyak deneyler gelmesini istiyorsanız bugün 7 gününüz var. 7 gün içerisinde 10 pazar gününe kadar eğer 10 abone olmazsak bu çılgınlıklar gelmez. Çılgınız biz, çılgınız. Bakın. Bakın burada ne yaptık? Bunu çıkardık arkadaşlar.
Bırak.
Bak. Yani.
Ya videoyu niye kapattın?
Evet böyle. Böyle lan. Evet. Ah, parça pinçik edeceğiz.
Oo.
Ah.
Süper.
Kırın arkadaşlar, kırın. Arkadaşlar bu abone olmayanlar bakın böyle. Eğer cennete cehenneme gitseniz böyle olurdu. Pislik. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Çok yani bu tarz videolar istiyorsanız yaklaşık bir 10 abone gelmesi lazım. Pazar gününe kadar. Görüşürüz. Bay bay, seviyorum.